Canlarım, herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle L G S iki bin yirmi beş sınav sonuçları hakkında konuşacağız. Ve hep birlikte tercih nasıl yapılır, sağlıklı tercih nasıl yapılır, bu şaşırtıcı sınav sonuçları sonrasında en iyi tercihi nasıl yaparsınız, bunları konuşacağız. Öncelikle yedi yüz on dokuz tane sanırım full çıkmış. Bununla ilgili büyük bir muallak var. Muallakta olan konu ise nasıl bir tane şehirden bu kadar üç yüz tane full çıkabiliyor. Açıkçası bunlarla ilgili çok fazla detaylı böyle araştırma yaptığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü zaten resmi net bir yazı yok. İşte sorular çalındı veya sorular çalınmadı gibi herhangi bir açıklama yok. Bununla ilgili resmi bir açıklama gelmeden yapabileceğimiz tek şey, eğer bu konuyla ilgili kafanızda soru işaretleri varsa, abla işte bence sorularla ilgili çok fazla muallakta kalan şeyler vardı ve burada hakkımızın korunmasını istiyoruz diyorsanız yapabileceğiniz en iyi şey CİMER'e şikayette bulunmak canlarım. E, bunlarda da yapabileceğiniz tek bir şey var maalesef, CİMER'e şikayette bulunmak açıkçası. Buradan sosyal medyadan insanlara, hatta içerik üreten insanlara kötü şeyler söylemenin durumu çözdüğü gibi bir nokta yok. Bana bile şey söylüyorsunuz işte, sence üç yüz tane full çıkması normal mi? Arkadaşlar bakın, bununla ilgili resmi bir açıklama gelmemiş. Ve burada sınavı gerçekten çalışıp emek verip yıllardır çalışan ve fulleyen insanların kul hakkına girmeye gerek yok bence. Böyle söylediğinizde o insanlar resmen soruları çalmış, kimse bu sınavı fullleyemezmiş gibi bir algı oluşuyor. Ama her sene sınav zor da olsa kolay da olsa gerçekten çalışıp emek veren öğrenciler, hayatlarının büyük bir kısmını ders yapmış öğrenciler başarılı oluyor. Şimdi burada o insanların hakkını yiyemeyiz. O insanlar çalışıp emek vermiş ve fullemişler. Belki sizden daha çok emek vermişler ve bunu kabul etmemiz gerekiyor. Çünkü gerçekten bu sınav anında herkes kendi en iyi sınav sonucunu alabilmek için elinden geleni yaptı ve burada gerçekten haklı, haksızlık gibi bir meseleye girmeden, çünkü ben resmi bir açıklama gelmeden burada herhangi bir şey söyleyemem. Bilmiyorum, size yapabileceğiniz en iyi şeyin CİMER'e şikayette bulunmak olduğunu söylüyorum. Belki bu konuda bir tekrar kontrolden geçirirler ve böylelikle hani sizin de içiniz rahat eder. Onun dışında yani fulleyen öğrencilerin sınavı nasıl fullediğiyle ilgili anlık bir sinirle, anlık bir öfkeyle o öğrencilerin kul hakkına girmeye gerek yok. Bakın gerçekten çalışıp fullemiş adamlar var. Gerçekten çok emek verip tüm yılını, tüm üç yılını bu sınava adamış öğrenciler var. Onların hakkını yiyemeyiz. Siz nasıl çalışıp emek verdiyseniz onlar da bu kadar çalışıp emek verdi. Belki sizden daha fazla emek verdiler ve fullediler. Bakın eğer öyle bir mesele varsa bile, bakın buradaki kişi ben değilim. Bakın ben de biraz üzüldüm bu duruma çünkü suçlu benmişim gibi falan davranıyorsunuz arkadaşlar. Soruları ben yazmadım. Yüzdelik dilimleri ben belirlemedim. Ben size hiçbir zaman şu yüzdelik net gelecek diye bir şey söylemedim. Ve benim videolarımı izlemeden bunu yazıyorlar. Siz benim YouTube kitlem olduğunuz için biliyorum. Siz beni tanıyorsunuz. Benim söylediklerimi, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Ama hani YouTube kitlem daha böyle gerçekten daha samimi bir kitle açıkçası. Instagram sürekli umflar geliyor, işte yeni takipçiler geliyor, bilmiyorlar. Ama YouTube kitlem daha sadık bir kitle ve beni anladığınızı biliyorum. O yüzden sözüm meclisten dışarı, size söylemiyorum canlarım. Eğer beni sonradan izleyenler olursa diye söylüyorum.
Bakın soruları ben yazmadım. Ben size demedim ki L G S iki bin yirmi beş yüzdelikleri böyle olacak. Çünkü ben size ne dedim? Benim hep söylediğim bir şey vardı. Bunu kimse kesin olarak bilemez Milli Eğitim Bakanlığı'ndan başka. Çünkü bu sene sınava giren öğrencilerin sınavda ne yaptığını, sınavda kaç tane öğrenci olduğunu, bu sıralamaların nasıl olduğunu otomatik olarak sadece Milli Eğitim Bakanlığı bilebilir. Onu da dedim ki L G S sonuçları açıklanınca öğreneceğiz. Yani işte yüzdelik dilimler abla sen böyle dedim böyle gelmedi gibi bir durum olamaz. Çünkü zaten yüzdelik dilim neydi? Sizin sınava girdiğiniz sınav sürecinde, sınav yılında sınava giren tüm öğrencilerin yaptığı sonuçlar ve sizin o sıralamada yaptığınız sonucun hangi sıraya geldi? Diyelim ki sen çok kötü yaptıysan demek ki o sınavın içerisinde o sıralamada geriye düşmüşsündür ve yüzdelik diliminde otomatik olarak kötü bir yüzdelik dilim gelmiştir. Yani burada suçlu ben değilim arkadaşlar. Lütfen biraz öfkenizi kontrol etmeyi öğrenin ve lütfen artık önümüze bakalım. Öfkenizi bir kenara bırakıp sağlıklı bir tercih nasıl yapılır bunu konuşalım şimdi. Yani sinirle yapacağınız hiçbir şey size fayda sağlamayacak. O yüzden biraz sakinleşin. Sınav sonuçları açıklandı ve yapabileceğiniz en mantıklı şey şu anda, eğer illa çok istiyorsanız CİMER'e şikayette bulunabilirsiniz. Yapabileceğiniz en mantıklı şey bu olur ve onun dışında sağlıklı bir tercih yapmak için araştırmalarınıza başlayabilirsiniz. Sağlıklı bir tercih nasıl yapılır? Bunu araştırabilirsiniz canlarım. Şimdi burada sağlıklı bir tercih nasıl yapılır bunu konuşacağız. Çünkü yüzdelik dilimlerle ilgili anlamadığınız bazı noktalar var. Bakın şimdi iki bin yirmi beş yüzdelik dilimleri size göre açıklandı. Liselerin iki bin yirmi beş yüzdelik dilimleri şu an açıklanmayacak. Liselerin iki bin yirmi beş yüzdelik dilimleri siz oralara yerleştikten sonra, nakiller de tamamlandıktan sonra açıklanacak ve iki bin yirmi beş yüzdelik dilimleri L G S iki bin yirmi altı tayfaya bir rehber olması açısından paylaşılacak. Yani sizin burada bakmanız gereken, önem vermeniz gereken nokta sizin hedefinizdeki X lisesi olsun. Ve senin yüzdelik dilimin altı nokta elli iki. Örnek veriyorum, tamamen sallama. Senin yüzdelik dilimin altı nokta elli iki ise ablacığım. Sen gideceksin X lisesinin iki bin yirmi dört L G S'de yerleştirmelerinde hangi yüzdelik dilimini aldığına bakacaksın. Mesela sen altı nokta elli iki ile geçen sene yedi nokta otuz almış. Yüzdelik dilimi yedi nokta otuz. iki bin yirmi dört L G S yerleştirmesinde en kötü yüzdelik dilimi yedi nokta otuz. iki bin yirmi üçte altı nokta elli sekiz atıyorum. iki bin yirmi ikide yedi nokta on iki. Sen o aralıkta olduğun için, o aralıklarda olduğun için inmeler, çıkmalar olabilir. Ama o liseyi tercih edersen yüksek ihtimalle girebilirsin. Demek istediğim bu. Geçmiş yıllardaki yüzdelik dilimlerine bakacaksın. Onları karşılaştıracaksın kendi yüzdelik diliminle. Çünkü oynamalar olacak her sene. Mesela atıyorum o lise bir inşaata girmiştir. İnşaata girdiği için insanlar o inşaatta lisede okumak istemedikleri için geçen sene orayı tercih etmemiştir. Ama bu sene o okulun inşaatı bitmiştir ve harika bir kampüsü vardır. Kadıköy Anadolu Lisesi'nde olduğu gibi. Harika bir kampüsü olduğu için de öğrenciler orada okumak isteyecektir artık o lise yapıldığı için. Ve en iyi sonucu yapan öğrenciler de o liseyi tercih ederse senin şansın eğer onlardan kötü bir yüzdeliğin varsa azalacaktır. Olay insanların o liseyi tercih edip etmemesi. Şimdi işte hani asıl mesele bu. iki bin yirmi beş yüzdelik dilimlerinde siz yerleştikten sonra sizin atıyorum X lisesine yerleşen en kötü puanlı, en kötü yüzdelik dilimi öğrenci o web sitesine yazılacak. İsmi yazılmayacak tabii ki. Yüzdelik dilimi yazılacak. Taban yüzdelik dilimi diye.
Atıyorum sekiz nokta otuz X lisesinin taban yüzdelik dilimi L G S iki bin yirmi beş yüzdelik dilimi oluyor bu. Bu da L G S iki bin yirmi altı tayfa için bir rehber oluşturacak. Yani burada bakmanız gereken nokta bu. Yüzdelikleri anlamıyorsunuz. Şimdi bir de şöyle bir mesele var. Abla genel yüzdeliğe mi bakalım, il yüzdeliğine mi bakalım? Arkadaşlar şimdi mesela İstanbul gibi bir şehirde okuyorsanız, okumak istiyorsanız İstanbul'a sadece İstanbul'dan öğrenciler gelmiyor değil mi? İstanbul'a Denizli'den, Afyon'dan, Van'dan, Mardin'den insanlar da geliyor. Çünkü İstanbul'da yatılı okullar çok. İstanbul'da çok güzel liseler var, yatılı okuyabileceğiz. O yüzden oraya gelen bir genel bir talep var değil mi? Atıyorum sen böyle bir lisede liseye başvuru yapacaksan, böyle bir lise senin tercih listende olacaksa benim sana önerim genel yüzdeliğine bakmak olur. Çünkü sen İstanbul içi yüzdelik dilimine bakarsın. Mesela atıyorum İstanbul içi yüzdelik dilimin yedi nokta otuz sekizdir. Genel yüzdelik dilimin altı nokta ellidir. Ve tutuyorsa genel yüzdelik dilimin orayı bence tercih et. Çünkü o liseye şehir dışından da gelecekler olacak ve şehir dışından geleceklerin il yüzdeliğine değil genel yüzdeliğine bakılacak. Çünkü onun kendi şehrinde atıyorum Van'dan gelen öğrencinin Van İl yüzdelik dilimi Van'daki öğrencilerle onu kıyaslıyor. Sen İstanbul'dasın, İstanbul'daki öğrencinin şehir yüzdelik dilimi, il yüzdelik dilimi İstanbul'daki öğrencileri kıyaslıyor. Ama siz ikiniz de genel olarak ikiniz de aynı liseye gitmek istiyorsanız Van'daki öğrencinin genel yüzdelik dilimine bakılacaksa senin de genel yüzdelik dilimine bakılmalı diye düşünüyorum. O yüzden burada böyle stratejik düşünmeniz gerekiyor. O yüzden hani tercih yaparken tabii rehber öğretmenlerinizle de konuşun. Ama diyelim ki sen Denizli'de atıyorum küçük bir okulu tercih edeceksin. O okula genel olarak çok fazla şehir dışından öğrenci gelmiyor. Bunları araştırıp okulları arayıp sorabilirsiniz. Okula da direkt sorabilirsiniz. Ben burada yaşıyorum. Bu okula başvuru yapmak istiyorum. Tercih yapmak istiyorum. Hangi yüzdelik dilimine bakacağım? Rehber öğretmenlerinizi arayıp sorabilirsiniz. Bakın en iyi şeyleri onlar bilecektir. Atıyorum sen Denizli'de küçük bir okula başvuru yapacaksın. Sen Denizli'de küçük bir okula başvuru yapacaksan ve o okula genel Türkiye'nin tüm dört bir yanından çok fazla öğrenci gelmiyorsa senin bakman gereken şey il yüzdelik dilimin ve il yüzdelik dilimiyle kıyaslamak. Çünkü arkadaşlar bunlar çok değişken şeyler. Bazen benim bile kafam karışıyor ve ben kendimi sürekli güncellemeye çalışıyorum. Çünkü sizi çok iyi anlıyorum. Ben liseyi bitirmeme rağmen benim bile her sene yeni bir tercih kılavuzu vesaire olduğu için kafam karışabiliyor. Yani sizin yaşınızda kendimi düşünemiyorum. Hani ben direkt İstanbul'daki liseleri tercih ettim. Ben bir tane bile Denizli'den lise tercih etmediğim için direkt genel yüzdelik dilime göre tercihlerimi yapmıştım ve ona göre yerleştim. O yüzden benim size önerim en iyisi rehber öğretmenlerinize konuşmak, tartışmak ve onlardan fikir almak olabilir. Ben sizin bir ablanızım, onlar öğretmenlerimiz, onlar emin olun ki benden çok daha iyi biliyorlardır. O yüzden rehber öğretmenlerinizle tartışın. Ben size tavsiyelerde bulunuyorum ve daha böyle kafanızda canlandırabileceğiniz şekilde örnekler vererek anlatıyorum ki iyice otursun. Diğer bir mesele, neye göre tercih yapacağız? Ablacığım şimdi sen atıyorum bir liseyi çok istedin değil mi? O liseye yüzdelik dilimin tutuyorsa Onu ilk sıraya koy. Mutlaka koy. O içinde kalmasın. on tane hakkın var. Sınavlı yerleşeceksen on tane hakkın var. O liseyi mutlaka yaz. En iyi liseden, istediğin en iyi liseden en kötü liseye göre yüzdelik dilimlerini sıralıyorsun. İşte benim arkadaşım şu liseye gidecek. Ben de bir ihtimal belki oraya giderim diye kendi istediğim liseyi değil de onunla aynı yerde olmak için o liseyi tercih edeyim, onu ilk sıraya yazayım diye düşünme. En iyi lise neyse en iyi liselere ilk sıraya yaz. Yüzdeliklerini sırala. En iyiden en kötüye. Çünkü arkadaşlar arkadaşlıklarınız bitecek, arkadaşlıklarınızda sorunlar yaşayacaksınız. Belki de ileride pişman olmayın. En iyi liselere ilk sıraya koyun. En kötü liseleri alt sıraya koyun. Çünkü otomatik olarak sizi neye göre yerleştiriyor biliyor musun? Atıyorum sen en iyi liseyi yazdın ve seni oraya yüzdelik dilimi tutuyorsa sen direkt oraya giriyorsun. Birinci sıradaki tercihine giriyorsun. Adam şeye bakmıyor yani işte bu bunu istemiş mi istememiş mi diye bakmıyor. Zaten bunu otomatik yapıyorlar. Sistem yapıyor. Atıyorum sen sıfır ona girdin değil mi? Yüzdelik dilimin sıfır nokta on. Sen ilk sıraya sıfır nokta yetmiş dokuzluk bir atıyorum Kadıköy Anadolu Lisesi'ni yazdın. Alt sıraya da Kabataş Erkek Lisesi'ni yazdın. Sen tabii ki de Kadıköy Anadolu Lisesi'ne yerleşeceksin. Çünkü senin yüzdelik dilimin ikisine tutuyor bile olsa sen ilk sıraya Kadıköy Anadolu Lisesi'ni yazmışsın. Adamlar senin ilk sıraya nereye yazdığına bakıyor. Ve sistem seni otomatik olarak ona göre yerleştiriyor. Lütfen böyle saçma sapan işte sıralamalarınızı yanlış yapmayın. Sıralamalarınızı yaparken yüzdelik dilime göre sıralayın kendinizi. Bir tercih listesi oluşturun. Hala hani öfkelisiniz anlıyorum. Bakın eğer kafanıza takılan şeyler varsa bunlarla ilgili yapabileceğiniz en güzel şeyi ben size söyledim. Şikayette bulunabilirsiniz. Bunda yanlış bir şey yok. Onlar zaten size geri dönüş yapacak. Yani ufacık bir şeyle ilgili bile mesela atıyorum okulumla ilgili bir problem olduğunda bile ben geçmişte CİMER'e şikayette bulunmuştum. Ve onlar inceleyip size geri dönüyor zaten. Ve gerçekten burada hani otomatik olarak sizi bilgilendiriyorlar. Mailinize mail düşüyor. İşte iletiyorlar görevli bakanlığa. Oradan diğer alt bakanlığa iletiyorlar. Ve oradan gerekli soruşturma, inceleme yapıldıktan sonra size bir mesaj geliyor. Sisteme düşüyor CİMER'den. O şekilde yapabilirsiniz içiniz rahat değilse. Ama bunu yapması gereken kişiler anne babalarınız. Onlar büyük olduğu için onların yapması bence daha sağlıklı olur. Siz reşit değilsiniz zaten. O yüzden onun yerine bırakın anne baba böyle bir şey yapabiliyormuşuz deyin. Böyle bir şey yapsınlar, onlar yapsın. Şu an sizin yapabileceğiniz en mantıklı şey kendinize en iyi tercih listesini oluşturmak. Kendiniz için en iyi liseyi bulmaya çalışmak. O liselerdeki insanlarla konuşmak. Çünkü tercih süresi çok kısıtlı. Ve o tercih listesine göre, o tercih sonucuna göre belki dört beş yılınızı siz o şehirlerde, o okullarda geçireceksiniz. Sizin odaklanmanız gereken nokta burası. Her sene işte bak bu soruda bir hata var, bu soru böyle olmalıydı. Her sene çıkıyor. Ama sizin şu an bir birey, birey olarak, öğrenci olarak yapabileceğiniz en mantıklı şey kendinize en iyi liseyi bulmak, en sağlıklı tercihi yapmak arkadaşlar. Lütfen üzülmeyin, sinirlenmeyin. İşte bu öfkenizi içerik üreticilerine çıkarmayın yani. Bana veya bir başka bir içerik üreten arkadaşıma çıkarmayın. Biz burada soruları yazan insanlar biz değiliz. Soruları işte organize eden kişiler biz değiliz. Hani burada bizim yaptığımız bir şey yok ki arkadaşlar. Ben nereden bilebilirim L G S iki bin yirmi beşte atıyorum bir milyon öğrenci girdi. Ben kaç tane öğrencinin fullediğini ben nereden bilebilirim?
Yani burada ben yüzdelik dilimim, benim söylediğim yüzdelik dilim tutmadı diye burada suçlu ben olmuyorum. Yani bu çok ayıp bir şey. Haksızlık da yani. Biz burada size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Lütfen öfkenizi doğru yerlere yönlendirin. Yani lütfen öfkenizi bir kenara bırakın ve kendinize odaklanın. Kendiniz için en iyi tercihi yapmaya çalışın. Tercihlerle ilgili gözden kaçan, ihmal eden noktalar bunlardı arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz sağlıklı tercihler yapabilirsiniz. Sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Çünkü çok fazla kafa karışıklığı var. Ben de olabildiğince yardımcı olmak istiyorum. Ha bir yandan da şunu söyleyeyim. Eğer diyelim ki siz ikiniz de İki öğrenci de aynı yüzdelik dilimle, aynı puanla aynı liseye başvurdu. Burada neye bakılacak? Sizin yıl sonu başarı puanınıza bakılıyor. Sırasıyla sekiz, yedi, altıncı sınıf yıl sonu başarı puanlarınız karşılaştırılıyor. Üçü de aynıysa sizin sekizinci sınıfta yaptığınız devamsızlığa bakıyorlar arkadaşlar yerleştirmede. Bu da önemli bir faktör ama genelde o noktaya kalmadan ortalamalardan farklılıklar çıkacağı için genelde atıyorum ortalaması yüksek olan hemen oraya yerleşiyor. Atıyorum kontenjan yetmediyse ortalaması yüksek olan yerleşiyor. Diğeri alttaki tercihine yerleşiyor gibi durumlar olabiliyor. Ha diyelim ki devamsızlık durumunuz bile aynıysa yaşı küçük olana öncelik veriliyormuş arkadaşlar. Ben bunu kılavuzda okudum. O yüzden bunu da sizlerle paylaşmak istedim ama bu noktaya geleceğini düşünmüyorum hiçbir şeyin. O yüzden rahat olabilirsiniz. Direkt sınav puanınıza göre, yüzdelik diliminize göre güzel tercih listesi oluşturmaya bakın ve tercihlerinizi yapın. Ve eğer daha detaylı bilgi istiyorsanız lütfen rehber öğretmenlerinizle de konuşun. Okul müdürlüklerinizle de konuşun. Onlar zaten bu konuyla ilgili benden belki de on kat daha fazla size yardımcı olabilecek yetkili merciler olacaktır. Ama yine yorumları da sorularınızı belirtmenizi isterim. Çünkü elimden geldiğince ben zaten araştırmalarımı yapmaya, kendimi güncel tutmaya devam ediyorum. Ve size yardımcı olmak için buradayım. O yüzden lütfen yorumlarda da sorularınız varsa lütfen yazın. Ben elimden geldiğince size yanıt vererek yardımcı olacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese öpüyorum. Umarım bu üzgün, zorlu süreci de artık atlatacağınız için rahatlamışsınızdır. Hepinize geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.